Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tefsir dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnfitar Suresi 9. ayeti kerimeye kadar geldik. İnşallah bugün İnfitar Suresini Allah nasip ederse bitirmiş olacağız. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Tefsirimize, mealimize başlamadan önce ayet-i kerimeleri okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella bel tukezzibune bid-din. Ve inne aleykum lehafizin. Kiramen katibin. Ya'lemune ma tef'alun. İnnel ebrâre lefî na'im. Ve innel fuccâre lefî cehîm. Yaslevnehâ yevmeddîn. Ve mâ hum anhâ biğâibîn. Ve mâ edrâke mâ yevmuddîn. Thumma mâ edrâke mâ yevmuddîn. Yevme lâ temliku nefsun li nefsin şey'â. Vel emru yevmeizin lillah. Kella bel tukezzibûne biddîn. Müellifimiz, müfessirimiz İbn Kesir rahimehullah bu ayetin tefsiriyle ilgili şöyle buyuruyor. Ey innema yahmilukum ala muvacehetil kerimi. Hoca Bir bakar mısın? İnnemâ yahmilukum alâ muvâcehetil kerîmi ve mukâbeletihi bil maâsî tekzîbun fî kulûbikum bil maâdi vel cezâi vel hisâbi. Buyuruyor ki bu ayetin tefsiriyle ilgili olarak insanları günaha iten, insanları Allah ile karşı karşıya getiren, insanları isyana sürükleyen, insanları haktan saptıran, batıla sürükleyen, batıla düşüren şey, insanların kalbinde olan nifaktır. İnsanların kalbinde olan yalanlamadır. Neyle ilgili? Ahiretin varlığıyla ilgili. Hesap gününün, ceza gününün varlığıyla ilgili insanların kalbinde gizli bir yalanlama, açığa vuramadıkları, hatta hatta kendilerinin dahi farkına varamadıkları gizli bir yalanlama var ise, işte bu takdirde insan kolaylıkla günaha girer. Kolaylıkla Allah'ın hükümlerini, emirlerini çiğner. Kolaylıkla isyana düşer. Onun bu durumu kalbinde var olan açık veya gizli bir yalanlamayla ilgilidir. Bir nifakla ilgilidir. Kalbinde ceza gününün, hesap gününün, kıyamet gününün varlığı konusunda şüphe duyan insanlar veya bir yalanlama içerisinde olan insanlar rahatlıkla günah işlerler, isyankarlık yaparlar, isyan ederler. O yüzden etrafınızda çokça günah işleyen, sürekli günah işleyen, ahlaksız, harama, helale asla dikkat etmeyen, günah işlemeyi marifet zanneden insanlara bir bakın.
Onlara siz Müslüman mısınız deseniz elbette, elbette biz Müslümanız derler. Allah'a inanıyor musunuz? Elbette inanıyoruz derler. Ahiret gününe inanıyor musunuz? Elbette ahiret gününe inanıyoruz derler. Ceza gününe inanıyor musunuz? Elbette ceza gününe inanıyoruz derler. Cezalandırmaya ve mükafatlandırmaya inanıyor musunuz diye soru sorulsa, elbette buna iman ediyoruz derler. Ama değerli kardeşlerim, onların bu sözleri sadece ve sadece bir kandırmacadır. Kalbinin derinliklerinde gerçekten iman olsaydı bu hesap gününe, ahiret gününe, ceza gününe, mükafat gününe, cennete, cehenneme samimi bir iman olsaydı, günah işleme konusunda onu o kadar saldırgan, o kadar günaha meraklı, sürekli günah işleyen bir tip olarak göremezdiniz. Sanki Allah'a iman etmiyormuş gibi günah işliyor adam. Sanki haşa Allah kendisini hesaba çekmeyecekmiş gibi günahlar işliyor adam. Hadi günah işledin, sevap da işle, sevap da yok. Namaz yok, niyaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok, hiçbir şey yok. Bakıyorsunuz günahtan günaha. Sanki ahiret günü yokmuş gibi hareket ediyor. Sorduğun zaman da iman ediyorum diyor. Sen yalan konuşuyorsun. Neden? İman etmiş olsan hareketlerinden belli olur. Tepki toplamamak için diyorsun ki efendim iman ediyorum. Aynı insanı götürün ayıplanmayacağı bir yere, bir batı toplumu içerisine, orada bir dostuyla konuşturun. Diyecektir ki ahiret mahiret diyorlar ama benim de pek inanasım gelmiyor diye açıkça konuşacaktır. Ama Müslüman bir ülkede dışlanma korkusundan dolayı bunu söylemiyor. Dışlanabilir. Cenazesine leş muamelesi yaparlar, namazını kıldırmazlar diye söylemiyor. Kalbindekini gizli yalanlamayı ortaya dökmüyor. Pervasızca gece gündüz günah işleyen bir insanın kalbinde muhakkak imani bir zafiyet vardır, şüpheler vardır. Ki ben defalarca böyle bazı tipler vardır. Merak ederim, bu insan iman ediyor mu etmiyor mu sorarım. Ya sen iman ediyor musun sen bu kadar hiç ayırmaz. Kur'an ayetleri okuyorsun hiç ha ha hu hu duymuyor adam. Duymak istemiyor. Sen git diyor külahıma anlat diyor ya.
Hoca diyor bırak hocalığı şimdi ya. Yine hoca kesildin başımıza. Bir sus kardeşim ya. Senin nasihattan başka, ayetleri okumaktan başka, peygamberimizin sünnetini anlatmaktan başka işin yok mu kardeşim? Hocalık taslayıp da tadınızı kaçırma. Bırak hocalığı falan. Bırak ayet anlatmayı. Bırak nasihat etmeyi. Adam bunu söylüyor ya. Müslüman mısın? Müslümanız diyor. Ha ha gülüyor. <laughs> Ciddiyet yok. Şüpheli ya. Ya ne fark? Münafıklık. Ne orada ne burada belli değil. Kuru bir çöp. Rüzgarın önünde, rüzgar nereye eserse oraya götürüyor. Şeytanın elinde oyuncak. Oyuncak olmuş şeytanın elinde. Hangi vesveseyi şeytan ona yaparsa hemen öpüp başının üstüne koyuyor. O günahı işlemekten, o cürümü, o isyankarlığı işlemekten asla geri durmuyor. Bu tür insanlar. Allah muhafaza. İbn Kesir de buna dikkat ediyor. Dikkat çekiyor daha doğrusu bu tefsirinde. Ve kavluhu Teala ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Allah Teala buyuruyor ki bilin ki sizin üzerinizde sizi gözetleyen yazıcı melekler var. Katip melekler var. Kiramen katibin. Bunlar sizi gözetliyorlar. Sizi denetliyorlar. Sizi kontrol ediyorlar. Amellerinizi kayda geçiyorlar. Kiramen katibin, yazıcı melekler var. Ve görevli melekler bunlar. Ya'lemune mâ tef'alûn. Siz neyi işlerseniz onu onlar biliyorlar. Biliyorlar. Ne yapacağınızı, ne yaptığınızı biliyorlar. Ve bu bildiklerini kayda geçiriyorlar. Yani ve inne aleykum lemelaike hafazatin kiramen fela tukabiluhum bil kabaih. Yüce Rabbimiz diyor ki İbn Kesir, Yüce Rabbimiz yani şunu söylüyor. Sizin üzerinizde yazıcı melekler var. Hafaza melekleri var.
Onlara iyi şeyler yazdırın hakkınızda. Kötü şeyler yazmasınlar. İyi amel edin de iyi amel yazsınlar. İyi söyleyin, iyi şeyler yazsınlar. İyi işler yapın, iyi işlerinizi yazsınlar. Onları günahlarla karşılamayın. Günahlarınızı yazdırmak zorunda bırakmayın onları. فَاِنَّهُمْ يَكْتُبُونَ عَلَيْكُمْ جَمِيعَ أَعْمَالِكُمْ. Onlar amellerinizin hepsini kayda geçiyorlar. Kâle İbnu Ebi Hatem'in haddesena Ebi haddesena Ali ibn Muhammed At-Tanafisiyyu haddesena Veki'un haddesena Sufyanu ve Mes'arun an Alkamete ibn Mer'edin an Mücahidin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Senedini okumuş olduğum bu hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Ekrimu el kiramel katibin. Kiramen katibin meleklerine ikramda bulunun. İkramda bulunun. Nasıl ikramda bulunacağız? İyi ameller yaparak, iyi işler yaparak, iyi sözler söyleyerek, Allah'a kulluk ederek, Allah'a zikrederek, günahlardan, isyankarlıklardan, her türlü yalandan, yanlıştan, gıybetten, hasetten vesaire günahlardan uzak durarak kiramen katibine ikramda bulunun. Yani ne demek bu? Kiramen katibin iyi amellerimizi görünce seviniyor da ondan. Hoşnut oluyorlar, seviniyorlar. Bizim adımıza seviniyorlar. O yüzden. Ekrimu el kiramel katibin ellezine la yufariqunekum illa inde ihda haleteyn el cenabete vel gaita.
Geliyor. Allah'a şükür.
Sadece büyük abdest bozarken veya cinsel münasebet esnasında cünüplük halinde sizden ayrılan, bunun haricinde sizden ayrılmayan kiramen katibin, yazıcı melekler, katip meleklere ikramda bulunun.
Bittiyse aldı. Ha. Ya sen bilirsin onu istersen.
Sadece büyük abdest bozarken cinsel münasebet veya cünüplük halinde sizden ayrılan, bunun haricinde asla sizden ayrılmayan kiramen katibine ikramda bulunun.
Onu sen bilirsin.
Neyle? Güzel amellerinizle, güzel davranışlarınızla.
فَاِذَا اغْتَسَلَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْتَتِرْ بِحَرَمِ حَائِطٍ. İçinizden biri şayet gusül alacaksa bunu açık yerde almasın. Kapalı yerde alsın. Bir sütrenin arkasında alsın. Bir duvarın gerisinde alsın. İnsanlar kendilerini görmesinler. Ama bakıyorsunuz şimdi plajlar kadınıyla erkeğiyle dolu. Sütre yok. Elbise yok. İnsanlar insanlardan çekinmiyor. Bırakın melekleri. Meleklerden çekinin diyor Peygamberimiz. Meleklerden bile çekinin yani. Utanın. Kaldı ki insanlar insanlardan dahi utanmaz hale geldi. Ev bi ba'irihi veya insanın bineğinin arkasında, sütresinde, eğer dışarıdaysa gusülünü alsın.